Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Paşamın bu yıl sünnet düğünü var. Seçiyoruz değil mi? Gel modellere bakalım tek tek. Buradan bir sürü modeller var. Arkadan bakalım. Çok şık taşlı modeller varmış arkadaşlar. Evet, bu da çok hoşumuza gitti.
Anne bunun önünde taş var.
Şöyle bakalım. Bakalım bir kemerine.
Tabii onun kemeri falan metalde.
Oo, kemeri de çok afilliymiş.
Evet.
Burada bak şöyle koyu olanlar da var. Burada çok güzel şeyler var değil mi anneciğim?
Bunlar çok güzel, bunlar çok güzel.
Sünnet kıyafetleri bence harikaymış. Bu da taşlıymış.
Bunu önü bırak, bırak.
Dur yavaş.
Bırak.
Heh.
Bu da şu şekilde.
Oo, çok güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Sana şöyle bir uzaktan bir bakayım mı? Biz seçmelere devam edelim. Sürpriz olsun bence.
Evet.
Seçeceğimiz, karar vereceğimiz arkadaşlarımıza ne dersin?
Onu evde karar verir.
Bence düğünde görsünler herkes. Bana el salla. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.